Merhaba arkadaşlar Aşk Ceyiz kanalımızın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığın cünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde dizi ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili hep yeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı açı videolarımızı izlediğiniz için YouTube kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. ki varsınız arkadaşlar. İlçi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.